Ondan sonra aldım o gökdelen maketini, masada duruyordu ya, herifin kafaya bir çaktım Dubai'nin. <laughs> Yapıştı yere.
<laughs> Ya iyi yapmışsın ya. <laughs> Oo Şehrazat Hanım buyurun.
Oo Şehrazat gelmiş. Gel otur şöyle Şehrazat. Ne yaptın? Yeni beste yaptın mı? <laughs>
<laughs> Ne içersin Şehrazatçım? Ayran, çay, ilaçlı gazoz, ilaçlı kola. He?
Abi ilacı direktman verelim. Kolay atmaya gerek yok ya.
<laughs>
Hayır, teşekkür ederim. Ben bir şey içmeyeyim.
Şehrazat, geçen gün Onur'a gitmişsin gündeliğe. Gündeliğe mi geceliğe mi artık bilmiyorum da. Bana da gelir misin bir gün boş günün varsa?
Ama hani kardeşlik?
Kardeş kardeş anlamam ben. 300 bin dolar.
400 bin dolar.
500 bin dolar.
600 bin dolar.
620 bin dolar.
700 bin dolar.
720 bin dolar.
Şehrazat, kredi kartına taksit oluyor mu?
Kupon biriktirsen. <laughs>
<laughs>
Gül gül sen de gül.
30 kupon. <laughs>